Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. İnanılmaz kolay ve çok çabuk ilerleyen şahane bir örgü modeli. Ben tek renk olarak çalıştım. Sizler bu modeli arkadaşlar iki renk olarak da çalışabilirsiniz. Artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz de. Her iki sırada bir birçok renkle de modelimizi farklı hale getirebilirsiniz. İnşallah sizlere anlatmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zincir sayımız sekiz ve sekizin katları. Ben şu an saymak istemiyorum. Sizlere anlatacak kadar belirli bir miktarda zincir çekmek istiyorum. Daha sonra hemen modelimizin kurulumuna başlayalım arkadaşlar. Sanırım bu kadar yeterli. İlk zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Çok pardon arkadaşlarım, burada sık iğne değil trabzan yapmamız gerekiyordu. Kusura bakmayın. Evet, bu sık iğne olan yere yani üç zincir atlıyoruz. Dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan. üç zincir. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir ikili trabzan, üç zincir, tekrar aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan, üç zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buradaki en son zincirime de bir tane sık iğne çalıştık ve bu şekilde ilk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem, bir tane zincir çekiyorum. Sık iğnemin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma bir sık iğne.
Tığın üzerini sarıyorum. Buradaki V'mizin içerisine geçiş yaptım. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan, bir tane zincir, aynı V'nin içerisine dört tane daha trabzan çalışıyoruz. Toplamda sekiz trabzan, dört trabzanın arasına bakın bir tane zincir yeterli gelecektir. Bakın şimdi buradaki üç zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, diğer zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar V'mizin içerisine geçiş yaptım ve burada biraz evvel yaptığım gibi dört tane ikili trabzan çalışıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrar dört tane daha trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar. üç ve dört. Zincir boşluğuma bakın bir tane sık iğne, üç tane zincir, diğer zincir boşluğuma bir sık iğne, tığın üzerini sarıyorum. Buradaki V'min zincir boşluğuna tekrar aynı işlemi uyguluyorum. dört tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar dört tane daha trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı tamamladım. Daha sonra zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar üç tane zincir, bitiş noktamızdaki sık iğnemize de tekrar bir tane daha sık iğne oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde bakın modelimizin ilk sırasını bu şekilde tamamladık. Şimdi şu sırayı çalışacağız arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, üç tane zincir çekiyorum. Hatta dört, beş tane zincir çekelim. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane trabzan oluşturdum. Burada köşede bir tane V oluşturduk arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Burada ortada bir tane zincir çekmiştik biliyorsunuz. Hemen içine bir sık iğne. Tekrar üç tane zincir çektim. Buradaki kutucuğumun içerisine bir trabzan, üç tane zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan. Burada da bir tane V oluşturduk. üç tane zincir, buradaki bir zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, hemen buradaki kutucuğuma da bir trabzan, üç tane zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan. bir, iki, üç zincir. Buradaki bir zincir boşluğuma bir tane sık iğne oluşturdum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Bakın bu kutucuğumuza değil sık iğnemizin dibine geçiyorum. Burada bir tane trabzan, üç tane zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan. Bu köşede de bir tane V oluşturduk. Bakın bu şekilde bu sıramızı da şöyle bir konu var arkadaşlarım. Bakın bir, iki, üç tane tam örneğimiz oldu. Şimdi bir üst sırada bakın burada yarım olacak. Burada tam, burada tam, burada yarım. Yani bir alt sıra üç tane tam, üst sırada da iki tane tam, iki tane yarım örneğimiz olacak arkadaşlar. Hemen üç, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın buradaki V'min içerisine geçiş yapıyorum. Burada toplamda üç tane trabzan çalıştım. Kenar zincirimle beraber dört. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne, tığın üzerini sarıyorum. Tekrar V'mizin içerisine geçiş yapıyorum. Burada toplam dört tane trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan oluşturuyoruz. Toplam sayımız dört tane. Bir kez daha bakın dört trabzan, bir zincir, dört trabzan daha oluşturduk. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, buradaki zincir boşluğuma da bir sık iğne. Tekrar V'mizin içerisine dört tane trabzan, üç ve dört, bir tane zincir, aynı boşluğa bir kez daha tekrar ediyoruz. Yani dört trabzan daha uyguluyoruz arkadaşlar. Buradaki zincirime bir sık iğne, üç tane zincir, diğer zincir boşluğuma bir sık iğne. Bakın bu köşedeki V'mizin de içerisine üç tane trabzan, iki, üç tane trabzanım. Bu kenar zincirimizin de tepe noktasına bir trabzan daha oluşturduk. Bakın burada dört trabzanımız vardı. Burada da dört trabzanımız oldu. Şimdi arkadaşlarım bir zincir, hemen ilk trabzanıma bir sık iğne, üç tane zincir, Şöyle bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. üç tane zincir çekiyorum. Buradaki kutucuğumun içerisine bir trabzan. üç zincir, aynı noktaya bir trabzan. Burada bakın, bu sıramız ilk sıramıza geri döndük. Bir modelimiz üç tam, diğer modelimiz iki tam, iki yarım. Şimdi ilk sıraya geri döndük. İlk sırada çalıştığımız gibi üç tane tam örnek çalışmak için <clears throat> bu şekilde yuvalar, V'ler oluşturuyoruz. üç tane zincir. Buradaki bir zincirime bir sık iğne. üç zincir. Buradaki kutucuğuma bir trabzan. üç zincir. Aynı noktaya bir trabzan. Burada da aynı şekilde V oluşturuyoruz. üç zincir, bir sık iğne. üç zincir, buradaki kutucuğuma da bir trabzan, üç zincir, tekrar bir tane trabzan. Bakın bu şekilde başta ne yapmıştık? üç zincir çektik. Bu kenar zincirime bir sık iğne oluşturdum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Bu iki sıra, yani modelimizin iki model kurduktan sonra modelimizin arkadaşlar alt sıradan takip edebilirsiniz. Bakın bir zincir, ilk sık iğneme bir sık iğne, üç zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne, hemen V'min içerisine geçiş yaptım ve burada dört tane trabzan, bir zincir, aynı boşluğun içerisine bir kez daha tekrar ediyoruz. dört tane trabzan daha çalışıyoruz. Zincir boşluğuma bir sık iğne, tekrar üç zincir, diğer zincir boşluğuma bir sık iğne, V'mizin içerisine geçiş yapıyorum. dört tane trabzan, bir zincir, tekrar dört tane daha trabzan çalışıyorum. üç ve dört. Bakın. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne, üç zincir, tekrar bir sık iğne, tekrar buradaki V'min içerisine iki, üç ve dört. dört tane trabzan, bir zincir, tekrar bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan. Bakın burada ne yapmıştık bu zincir boşluğumuza? Bir sık iğne, tekrar üç tane zincir, Köşedeki sık iğnemize de bir sık iğne çalıştık ve bakın ilk sırada çalıştığımız gibi modelimiz üç tane modelimiz oldu arkadaşlar. Hep bu şekilde devam edecek. Şimdi ben kaç sıra anlatırsam anlatayım, bundan farklı bir işlem olmayacak arkadaşlar. Model kurulumunu iki model yaptıktan sonra bir alt sıradan takip edebilirsiniz. Evet. Bitmiş hali de bu şekilde. Gerçekten çok kolay bir model. Sizler de gördünüz. Çok çabuk ilerleyen kolay bir model arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlarım. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın, hoşça kalın.